Sen ve yağmur başa dönemezsiniz. Öyle bir yol yürüdünüz ki ancak dönüş yolunu yok ederek gelebilirdiniz. İnişiniz bir iniş olurdu başa dönmemecesine. Yağmur yalnız yağarken yağmurdur. Sen yalnız senken sensin. Burada kalamazsın ve başa dönemezsin. Gitmek zorundasın. Kovalanan bir Yahudi gibi. Ama Yahudiler gibi kendinle kalamıyorsun. Her şey çok yetersiz senin için. Her şey sana çok fazla. Ayıklarsan ayık durabiliyorsun. Aranı açıyorsun kendinle eşyayı araladıkça. Uyanmanın bedeli serapları fedadır. Uykuyu tadayım dersen kabusa dalmak pahasına. Tarihe dersini vermen gerek. Yoldan ayrılamazsın.